Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle şöyle yine bir lif örneği göstereceğim. Şöyle kelebekli lif ismi. Bu şekilde oluyor. Ben böyle bir de şu an elimde yaptığım, bu da tek renk bir çalışması bunun. Yine aynı lif örneğinin. Böyle güzel, çok zarif, çok şık duran bir lif arkadaşlar. Bunun için yine benim kullandığım 0 numara tığım var. Sizler dediğim gibi elinize hangi tığınız uygunsa o tığla yapabilirsiniz. Ben şimdi ipim bonbon ipleri, bonbon ve kristal, bu markaları kullanıyorum. Siz de evinizde hangi renk lifiniz varsa onunla yapabilirsiniz. <clears throat> Ben bu lifin aralarına koymuş olduğum şu renkleri azar azar iplerim vardı. Onları değerlendirdim. İp değerlendirmek açısından da güzel. Şöyle koyalım. Şimdi öncelikle ben tabi burada şöyle büyük, bu lifin boyutu bence güzel. Hani bu boyutlarda bir lif yapmak istiyorsanız <clears throat> sanırım bir sayayım sizin için bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Şöyle zincirimizi çekiyoruz yeteri kadar ve 36 kare başlıyoruz. Şu lifin boyutlarında yapmak isterseniz eğer gerçekten bence yeterli oluyor. Çünkü şu kenar arasında gittikten sonra yeterli oluyor. 36 kare yapmışım şu lifi. Şunu 36 kare ile başlamışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 sırada şöyle yukarıya doğru 13 sırada kelebek yaparak 13. de bitirmişim. Bu lifin büyüklüğü bence güzel arkadaşlar. 36 kare ile ve 13 tane yukarıya doğru bitmiş olan kelebekle bu boyutlarda bir lif yapabilirsiniz. Şimdi ben tabi kısa bir şey başlayacağım. Şu kadar mesela ya da şu kadar iki tane kelebek olacak şekilde göstereceğim size. Onun için de benim 10, 11 tane kareyle başlayıp size şöyle iki tane kelebekle göstereceğim ki daha çabuk gösterebileyim. Videomuz çok uzun olmasın diye. Şimdi bunun için tabii ben bunun kenar oyasını bu şekilde yaptım. Şöyle siz başka şekillerde de yapabilirsiniz. Şimdi önce yeteri uzunlukta zincir çekiyorum. Şöyle, ben 11 tane yapacaktım. Sanırım bu uzunluk yeter. 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyorum. Şöyle <clears throat> küçük küçük bir tane zincir çektim ve yanındaki bir tane atlayıp diğerinin üzerine trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir atlayıp diğerinin üzerine trabzan yapıyorum. Bu şekilde ilk sıra karelerimizi tamamlayacağız, kutucuklarımızı. Bir atlayıp bir diğerinin üzerine yapıyoruz. Kaç etti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9, 10 ve son kutucuğumu yapıyorum. 11. Şöyle ben 11 tane yaptım bunu. Siz 36 tane yapacaksınız. Şimdi 5 tane çekip 1, 2, 3, 4, 5 tane çektim, döndüm. İlk kutucuğun üstüne bir kutucuk yapıyorum. Şöyle. Daha sonra zincir çekmeden üzerine alıyorum. Bir trabzan atlayıp ikinci trabzanın üzerine şu şekilde battım arkadaşlar. Üzerine almadan. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Batmış olduğum aynı yere tekrar bir tane daha trabzan yapıyorum arkadaşlar bu şekilde. Daha sonra tekrar yine zincir çekmeden üstüne aldım. Bir trabzan atladım. Diğerinin üzerine bir tane trabzan yaptım. Yani bakın, bir kutucuktan sonra bir tanesini atlıyorum. Daha sonra şöyle ortaya V şeklini alıyor bakın. Ortasında 3 tane zincir çektim. Şimdi tekrar bir tane daha yapayım. Bir zincir çektim. Bir trabzan yaptım. Bu kelebeklerimizin arasında olacak. Şu kısım yani şurası. Bu oradaki kutucuğumuz. Kelebeklerin arasında birer tane zincir çekip bir kutucuk yapıyoruz. Tekrar üstüne alıyorum zincir çekmeden. Bir trabzan atlayıp diğerinin üzerine <clears throat> bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. Şöyle yine üzerine aldım. Bir tane atladım. Şöyle şurası bizim kelebeği yapacağımız kısım. Tekrar bir zincir çektim ve Kenara gelen kutucuğumuzu da yapıyoruz. Böyle arkadaşlar. İlk sıramız bu şekilde olacak. Siz 36 tane kutucuk yaptıktan sonra üzerinde 7 tane kelebek yapacağınız şu kısımlardan olmuş olacak. Şimdi 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim ve döndüm. Şimdi yine ilk kutucuğun üzerine şöyle bir trabzan yapıyorum. Bu zaten bizim kenarımız olacak. Şu şekilde göstereyim. <clears throat> Arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın. Şimdi şu şekilde şu kısmına şöyle tutuyorum. Bakın tuttum şöyle. Üzerine aldım zincir çekmeden 1 2 3 4 5. 5 kere doladım arkadaşlar. Daha sonra bu dolamış olduğum 5 yani beşli ipimiz şöyle şu kadar şu kadar alıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Bakın 6 seferde <clears throat> orayı çıktım. Şimdi şöyle elimle düzledim burayı. Buraya 1 2 3 tane zincir çektim. Pardon, 3 tane dolgu yaptım. 2 tane zincir çektim. Yine aynı yere 1 2 3 tane de dolgu hemen aynı yere yanına yaptım. Bakın şöyle. Şimdi şu kanadın diğer tarafını şuraya yapıyoruz. Şöyle tutuyorum yine. Yine 1 2 3 4 ve 5. 5 kere çektim. Şöyle göz kararı alıyorum ben buraları. 2 3 4 5 ve 6.
Bakın ilk kelebeğimiz oluştu. Zincir çekmeden üstüne aldım. Sıradan gelen trabzana batıp bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim. Yanındakine bir trabzan daha yaptım. Bakın bu şekilde. Şöyle. Şimdi hemen yanındakine <clears throat> bir kelebek daha yapalım. Bakın şöyle tutuyorum. Daha sonra 1 2 3 4 5 tane doluyorum. Sonra ben şöyle göz kararı 1 2 3 4 5 ve 6 seferde burayı çıkacaksınız. Sonra şöyle elinizle düzleyin ve şu kısma 1 2 3 3 tane dolgu yaptım. 2 zincir çektim. Arada yine aynı yere 3 tane daha dolgu yapıyorum. 2 ve 3. Bu şekilde. Şimdi diğer kanadını da yapalım. Onu da şöyle yine elimle yerini ayarlıyorum. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ve 6. Zincir çekmeden üstüne aldım. Hemen arkasındaki trabzanın üzerine bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bir zincir çektim ve yanına şöyle 1 2 3 4 5 tane zincir çektik. Şimdi dönüşlerimizde hep beşer tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bakın ilk kelebeklerimiz ortaya çıktı. Evet, 5 tane zincirimizi çektik ve döndüm. Şimdi ilk Şöyle arkadaşlar bakın. Şuranın bitmiş olduğu yer burası. Hemen ilk baştaki trabzanın üzerine bir tane trabzan yaptım. Şöyle. Şimdi zincir çekmeden üstüne alıyorum ve tam şu an iki zincir çekmiştik ya. Oraya bir tane şöyle arada zincir çekmeden bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yine aynı yere bir trabzan daha yaptım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Yine zincir çekmeden üstüne aldım ve bu kez şu kanadın en son bittiği yere bir tane trabzan yaptım arkadaşlar, şu şekilde. Şimdi arada bir zincir çektim. Bakın bu aradaki bir kare olacak demiştim kelebekler arasında. Yanına şöyle bir trabzan yaptım. Üzerine aldım zincir çekmeden ve şurada iki tane zincir çektiğimiz yere, yani kelebeğin tam orta kısmına bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane çektim. Yine aynı yere bir tane daha trabzan yaptım. Tekrar zincir çekmeden üstüne aldım ve kelebeğin sonundaki trabzana battım. Bir zincir çekiyorum. Bu da <clears throat> lifimizin kenar kısımları olacak. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane çektim ve döndüm. Böyle arkadaşlar bir sıra daha yapalım beraber. Şöyle battım. İlk trabzanın üstüne bir trabzan yaptım. Daha sonra şöyle bakın şuraya, yani şu kısma 1, 2, 3, 4, 5 tane doladım. Ve şöyle göz kararı çekiyorum bunu. 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere de çıktım arkadaşlar. Tekrar şu kısma 1 2 3 tane dolgu yaptım. 1 2 tane zincir çektim. Yine aynı yere 1 2 ve 3. 3 tane dolgu yaptım aynı yere. 3 tane yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. 3 tane daha yapıyorum ve kelebeğin diğer kanadını yapmak için bu şekilde tutuyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane çektikten sonra 1 2 3 4 5 6 kere de çıkıyorum arkadaşlar. Tekrar üzerine aldım. Bir tane çekiyorum. Hemen yan tarafa geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle üst üste olan ikinci kelebeğimizi bitirdik. <clears throat> Evet, yine burada da aynı şekilde kelebeğimizi yapalım. 2 3 4 5. Arkadaşlar bu modeli hem şalda kullanıyorlar. Sizin için şal örneğini de başka bir videoda göstereceğim. Çünkü o üçgen olarak başlanıyor. Daha sonra 1, 3, 5 o şekilde arta arta gidiyor. Şal örneği de güzel oluyor. Bebek battaniyesi yapanlar da var. O da çok güzel oluyor. Ben böyle lifini gösterdim size. Bebek battaniyesi mantık aynı. Yine uzun bir zincirin üzerine başlayıp boyutlarını tabii ki ben bilemiyorum yapmadığım için. Fakat ayarlayarak yapılabilir. Hani başka bir bebek battaniyesi alıp onun üzerine ölçerekten onu ayarlayabilirsiniz. Fakat şal örneğini isterseniz eğer sizlere ayrı bir videoda onu gösterebilirim. Evet arkadaşlar. Şöyle ikinci kelebeklerimizi de bitirmiş olduk. Şimdi size en son sırayı göstereceğim. Daha sonra kenar oyasına geçeceğiz.
Yine 5 tane zincir çekip dönüyorum. 5 tane zincir çektim, döndüm. Ve tabii ki yine en baştakine battım arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Şöyle bir atlayıp ikincinin üzerine battım. Tekrar bir zincir çektim. Tam ortaya battım arkadaşlar. Şöyle tekrar bir zincir çektim. Kanadın tam ortasından, yani birer atlayıp şöyle bir kelebeğin üzerinde 4 tane kare olacak şekilde bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Bu lifimizin kenar oyasına geçmeden önce yapacağımız en son sırası bu arkadaşlar. Şöyle birer zincir çekiyorum, birer atlıyorum. Şöyle kelebeğin üzerinde dörder tane kare olacak şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle kelebeğin üzerinde dörder tane var. Evet. Şimdi döndüm. Kenar oyasını da sizlere göstereyim. Şöyle arkadaşlar. İlk kareden başlıyorum. 3 tane doldurdum. Hemen yanına 1, 2, bir saniye. O şekilde mi bunu yapmışım bir bakayım. Aynen arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Hemen yanına ilk kareyi doldurdum. 2, 3 diyorum. Hepsini bir çektim. Şöyle 1, 2, 3 tane, 1, 2, 3 doldurdum. 1, 2, 3. Dibine batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 1, 2 tane zincir çektim. Ve şöyle bunun arasının genişliğini, kısalığını siz kendiniz belirlersiniz arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Şöyle yanlış yerden doldurdum, pardon. Şunun dibinden dolduruyoruz. 1, 2, 3 ve bir atlayıp diğerinin üzerine bu şekilde sıraya devam edeceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 1, 2, 3 tane çekip üzerinin tomurcuğunu da yapıyoruz. Hızlı mı yapıyorum bilemiyorum arkadaşlar. Bu şeyde kenar oyasını şöyle bir kez daha göstereyim. 2 tane zincir çekiyorum bu tomurcuklar arasında. Tomurcuğu ilk fıstığımı yaptığım yere buraya tekrardan 1, 2, 3 kere doladım. Sonra bir atlayıp diğerinin üzerine 1, 2, 3 kere doladım. Hepsini tek seferde çektim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tepeye 1, 2, 3 tane doluyorum. Hepsini bir çekip şöyle küçük bir fıstık yapıyorum arkadaşlar tepeye. 1, 2 tane çekip bu lifin etrafını dört bir kenarını bu şekilde yaparak tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi lifimiz bu kadar. Bundan sonrası bu kadar, böyle gidiyor, devam ediyor. Ben lifimin şu boş kalan kare kısımlarına şöyle 3-4 tane, ben burada iki renk kullandım. Şurada mavi ile böyle yavru ağzı gibi bir renk kullandım. İkisini bir iplerin ikisini bir tutaraktan uzun uzadıya bir zincir çekip şöyle şunun aralarından geçirerek böyle daha zarif durmasını sağlayabilirsiniz. Hem buradaki şu açıklıklarda görünmemiş olacak. Böylece daha güzel duracak arkadaşlar. Evet, lifimiz bu kadar. Bundan sonrası artık sizlere kolay gelsin diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.